Asel bak, burada bir sürü şeker var.
Hı?
Bunları ben yetiştirdim.
Hepsini sen yiyemezsin. Bir tane alıp beraber yiyeceğiz. Bana da ver. Abi bana da ver. Abi.
Hepsi benim, hiçbirini sana veremem.
Abi.
Ya sen bir dur. Bir şekerler benim, sen alamazsın.
Alırım. Bir tanesini alacağım sen. Hayır. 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 Of. Sana anneme söyleyeceğim. Kediyi bir bulayım. Abi bu kadar şeker yersen dişin çürür. Sana hemen anneme söyleyeceğim.
Bunları ben biriktirdim Asel. Hepsi benim de.
Bunları ben biriktirdim. Hepsi benim Asel ya.
Hemen anneme soracağım seni. Anne. Anne.
Ne oldu kızım?
Utku bir sürü şeker biriktirmiş. Yemiş hepsini, hepsini yiyor.
Nasıl yani?
Evet.
Aa, bak bak kedimiz de korktu. Ne şekeri anneciğim? Asel şeker diyor.
Sadece bir tane kaldı.
Bir tanecik şekeri varmış anneciğim.
Hayır, yastığın arkalarını
Aa, işte.
Bu on diğerlerini bitirdim.
şu yastığa saklamış.
Hani bakayım bakayım.
Bak.
Bakayım bakayım. Çık bakayım oğlum.
Hayır, hayır bir şey yok.
Hayır, hayır.
Çık bak.
Asel şaka söylüyor.
Tamam anneciğim ben bir bakacağım.
Hayır, şaka söyleme sen.
Sen çık.
Şaka söyleme.
Sen çık kızım, ben şimdi bir bakacağım. Çık bakayım oğlum, ne var orada?
Hayır.
Şeker mi saklıyorsun sen? Kaç
Hayır.
Şeker saklıyor baba baba.
tane şekerin var?
Bir tane o kadar.
Bir dakika.
Of, çok tuvaletim geldi. Kalkmam lazım.
Bakayım bakayım, dur bakayım. Tuvalete geldi Asel.
Bak bir sürü şeker aldı.
Bakayım bakayım. Aa, aa!
Ben de
Bu kadar şekeri sen nereden buldun? Utku ver bakayım, ver bakayım. Yavaş bak, ah bak kardeşin düştü anneciğim. Kardeşin düştü. Bir tane de ona versen ne olur? Niye vermiyorsun ona da? Bir tanecik bende yeşil kaldı kızım. Al. Yeşil vereyim mi sana anneciğim? Al. Sana yeşil şeker verdim.
İyi ya.
Otur bakayım kaç tane şekerim var sayalım. Otur bakayım anneciğim. Ha, İnanmıyorum sana. 1, 2, 3, 4.
3, 4, 5, 6.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kafamı karıştırma ya. Şapidik bir dakika.
Ben sayayım.
1, 2, 3.
3, 4.
Ya bir dursana anneciğim ya, sayamıyorum.
<laughs> Ya ben sayayım.
Allah Allah. Tamam hadi say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Hayır ya. 1. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
<laughs>
Bir de Asel'in elindeki 9.
Bu da 9.
Ah bir de bu var 10. 10 tane şekeri mi vardı senin? Hii, bu kadar şekeri sen nereden buldun Utkucuğum?
Gizli bir Gizli kasamdan. Senin aldığın şekerleri yemedim, sakladım.
Nasıl yani ya? Ay ne güzel bir şekermiş. Bunun rengi ne güzelmiş bakayım. Yeşil yeşil, ne tatlı bir rengi var.
Bir de sarı.
Bir de bakayım nasıl.
Yeşille sarı. Elmalı mı? Utku sen şeker yeme. Eminim sen şeker yemişsindir zaten. Bu şekerlerin hepsini alıyorum.
Hayır.
Bak tamam anneciğim, bu şekerlerin hepsi senin, yine senin.
Anne kediye bak.
Hepsi senin yine şekerlerin. Ama sana bunları tek tek vereceğim. Hepsini yersen.
Bunu vermeyeceğim.
Hepsini yersen ne olur biliyor musun? Dişlerin şöyle böyle olur. <laughs> Hiç dişin kalmaz, tamam mı? Konuşamazsın. Bak S harfini diyemezsin. Şimdi bakayım S harfi. S de anneciğim. S. Uuu yaparsın, S diyemezsin biliyor musun? Hiçbir harfi çıkaramazsın. Dişlerin dökülür. Evet hani böyle yaşlı nineler, yaşlı nineler, yaşlı teyzeler olur ya, dedeler.
E, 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 E.
Heh, onlar gibi olursa konuşamazsın, tövbe estağfurullah.
Sadece E diyebilirim.
Takma diş takman gerekir biliyor musun?
E, E, E.
Beni dinliyor musun?
Ne?
Takma diş takman gerekir. <laughs> Hatta nasıl bir takma diş biliyor musun? Dur bak göstereceğim sana şimdi. Dişlerin hepsi dökülürse nasıl olacak? <laughs> Utku şimdi kulaklarını kapat, ben sana nasıl bir takma dişin olduğunu göstereceğim şimdi. Hazır mısın? Duymuyor ki beni, neyse. Asel de kapatmış. İşte böyle. Ay, böyle takma dişlerin olur. Gel bak bak bak, ağzına bir koyayım. Bak konuş bakayım.
Ba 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 ba.
<laughs> İşte böyle takma dişlerin olur. O yüzden bu şekerlerin hepsini alıyorum. Hiçbir tanesini yiyemezsin Utkucuğum, tamam mı? Şu an haftada bir tane sadece şeker ve bu şekerlerin hepsini saklayacağım sana, tamam mı anneciğim?
Önce ben.
Aselcim, herkes kendi çöpünü kendisi çöpe atması gerekiyor.
Senin bir tane şeker
Tamam.
Öyle değil mi?
eksik.
Sen buna şeker mi kaçırdın yine? Nereye koydun şekeri? Nereye koydun şekeri? Nereye koydun? Kalk bakayım sen.
<laughs>
Kalk şaşkın. Kalk. Seni gidi yaramaz. Asel, Utku, gelir misiniz? Asel, Utku gelmiyorlar. Siz şimdi görürsünüz. Asel. Aa, ben bir şey söyleyecektim, bir şey söyleyecektim. Alıp gittiler, görüyor musunuz?
Ben şu hayvanlara bakmak istiyorum.
Aa, ne diyor kızım? Hayvanlara bakmak istiyormuş.
Şuradaki hayvanlara bakmak istiyorum.
Tamam gidelim küçük Niloya. Biz madem bizim peşimize takıldı. Gidip bakalım hayvanlara çocuklar. Hayvanları çok seviyoruz değil mi?
Bak, kuşları korkuttu bu.
Kuşlar mı kaçtı siz gelince? Tavuklara bakın, horozlara bakın.
Bak. Ne güzel.
Aa, çok güzel. Bak bak bak. Elimizde yem var zannediyorlar kızım. Aa! <laughs> <laughs> Asel, bizim elimizde yem var zannediyorlar. Gel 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 kızım.
Ne biçim takip ediyorlar?
Ha, ördekler, tavuklar. Aa, şu ne kadar tatlı duruyor burada böyle siyah beyaz.
Evet. Bak.
Çok güzel. Bak bak şu var ya çok fena, şu turuncu gibi kahverengi olan var ya bu.
Evet, çok güzel.
Bu horoz. Gel anneciğim. Gel, burada şirin buldum ben.
Aa,
Şirinler.
uzakta da başka şeyler.
Aa, bu şirin ne şirini böyle, eli boş kalmış kızım.
Pasta yemiş gibi.
Aa, o şakacı şirin değil miydi ya?
Pasta yemiş.
Şakacı Şirin'in hediye kutusu yok bence.
Hayır, bu pasta koyun bence.
Pasta mı? Hayır, hediye kutusu vardı anneciğim bunun.
Evet.
Şakacı Şirin, senin hediye kutun nerede? Hediye kutumu Gargamel aldı. Aa kızım, Gargamel almış. Kesin o yerdeki toprağa gömmüştür hediyeyi. Ne? Toprağa mı gömmüş? Olabilir olabilir. Şirin babayı görürsem ben ona söyleyeceğim, tamam mı şakacı Şirin? Oradan alabilirsiniz.
Evet, toprağa git.
Evet, Gargamel ve Azman orada toprak bir şeyler kazmışlardı.
Kazmış.
Hediye kutunu oraya koymuş olabilirler. Ben Şirin babaya söyleyeceğim. Merak etme şakacı Şirin. Gel bakalım.
Aa,
Teşekkür ederim.
bak.
Uykucu Şirin'e bakalım bir de.
Bakmış orada uykucularım var.
Niloya, bebek Niloya göster bakalım. Şakacı Şirin'i, yastığı da elinde. <laughs> Ne güzel. Ha, merhaba, çok uykum var. Ya uykucu Şirin, senin neden sürekli uykun geliyor?
<laughs>
Çünkü ben uykuyu çok seviyorum. Hiçbir zaman uykumu alamıyorum. <laughs> Aa, o zaman hadi gel gidelim de güzelce uyusun. Tamam tamam uykucu Şirin. İyi geceler, tatlı rüyalar.
Hadi şu parka da gidelim.
Burada başka bir park daha bulduk.
Ona da
Yaşasın. Hey hey. Hey hey, beni bekleyin, beni bekleyin. Aa, Tosbik. Tosbik de mi gelmiş?
Bu senin.
Tosbik'i de yanımda getirmiştim. <laughs> Ama Niloya, sakın bir daha habersiz bu şekilde peşimize takılmayın.
Hadi çarpıları aynı yapalım. Çarpı.
Aa, aynı işaretler mi yapalım?
Çarpı. Evet.
X, O, X, O.
X, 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 A.
Evet. Aa, Utku ne yapıyor? Asel bakar mısın? Nereye gitmiş? Anneciğim sen ne yapıyorsun öyle? <laughs> Aa, akülü arabayla parktan gidiyor anneciğim, görüyor musun? Gel Tospik'i bana ver bakayım anneciğim. Sen bebek Nilo'yu tut bakalım.
Korkma.
Utku abi. Utku abi beni de bekle. Utku, Tospik seni istiyor anneciğim, dur. Kasanın arkasına koyalım. Ya Utku abi beni neden almıyorsun sen? Alsana beni de. Ya gitme Utku abi. Bekle beni de. O kasaya mı koydun? Tospik oradan düşer ama. Gel Tospik, ben seni kaydıraktan kaydırayım, gel. Aa, oraya mı koydun anneciğim? Ön tarafına koy.
İki tane mi kayacağım?
Sos.
Sen Nilo'ya kaydır istersen. Bak burada çok güzel mor bir kaydırak var. Çık kızım oradan. Hop. Utku birazcık Tospik'i gezdirsin bakalım. Gel kaydıralım anneciğim bebek Nilo'yu.
Ben şuradan tut ama.
Ben tutacağım şimdi onu. Sen kaydır bakalım. Sen de buradan kay, olur mu anneciğim?
Olur.
Dur ben şimdi şöyle biraz daha yaklaştırayım. Yaşasın! Çok heyecanlıyım. <laughs> Gördün mü?
Buraya oturabiliyoruz.
Ne güzel kaydım, gördün mü Asel abla? <laughs> Harika, çok güzel. Asel abla, Asel abla bakar mısın? Asel abla, şuna bakar mısın? Bundan birlikte kayalım mı ne olur?
Ama bu biraz karanlık.
Aa, hayır anneciğim, baksana kısacık, gel. Al bebek Nilo'yu, şuradan çıkabilirsin. Bak kızım şuradan.
Elim çarpıldı.
Oy, çarpıldık mı? Çık anneciğim, çıkın bakalım, ben sizi bekliyorum bu sarı ve mavi tünel kaydırağın altında bekliyorum sizi. Önce Nilo'yu gönder istersen.
Ev gibi.
Önce Nilo'ya gönder kızım. Niloya.
Korkarsam.
Gel bakalım, ben tutacağım şimdi Nilo'yu. Eyvah, takıldı. <laughs> Gel bakalım, alayım seni. Yarıda kaldı bebek Niloya. Hı? Gel bakalım Asel. Yuppi.
Hadi.
Bu da ne?
Aa, bu kırılmış.
Asel, bunun adını biliyor musun sen? Söyleyeyim mi ben size? Ben bunun adını biliyorum. Bu Keloğlan abi. Keloğlan, doğru. Keloğlan'ın da iki tane salıncağı var kızım, baksana.
Ama şu kırık.
Kesin Gargamel'in işidir.